Bumblebee'yi alıp onun yerine...
Dansçı maymun yine iş başında.
Bumblebee'nin internete düşmesi gülünecek bir şey değil.
Yedi, sekiz, dokuz...
Neden hemen gitmeye başlamıyorum?
Çünkü eğer hareket ettirmezsen bacakların tutulacak.
Bir, iki, üç...
Bekle, bu da ne?
Cybertron kaçış kapsülü.
Dünya atmosferinde mi?
Otobot mu, Decepticon mu?
Çözünürlüğe bakarak söylemek imkansız.
Ne olursa olsun bunu araştırmamız gerekiyor.
Tuzak olabilir. Bir kişi eksiyiz. Wheeljack'i arayalım mı?
Sizi duyuyorum.
Bulkhead'in kötü durumda olması önemli değil. Miko'yu karıştırdığı o işinden sonra Wheeljack gelmese de olur.
Bir otobotun başı dertte olabilir. Ratchet, ilk yardım çantanı da getir. Bu kapsül Decepticonlara ait.
Ve anlaşılan yolunu kaybetmiş. Bunların hepsi bir kapsülle mi geldi?
Bence de inanması çok güç Arcee.
Yaklaşıyor.
Yere yatın.
Dostumuz mu?
Geri çekilin.
Woo! Size sıcak mı geldi?
Senin dostun mu?
Hiç görmedin mi?
Enerjona ateş etmek. Çok iyi plandı değil mi?
Pek de öyle olduğu söylenemez. Rastgele ateşin bizi az kalsın kızartıyordu.
İşe yaradı ama değil mi?
Çok teşekkürler dost Otobot. Cesaretini gerçekten çok takdir ediyorum.
Ben e, inanmıyorum. Sen Optimus Prime'sın. O Optimus Prime.
Biliyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Söyle, adın ne asker?
Smokescreen efendim.
Dünyaya hoş geldin Smokescreen.
Burada olmak bir onur. Hele de sizinle.
Ne yani? Onu yanımızda merkeze götüremeyiz.
Müttefiklerimiz